Evet arkadaşlar. Volvo S80 2002 model D5 dediğimiz dizel motor. Motorda ses vardı. Karteri söktük. Kol yataklarını değiştirdik. Silindir kapağını söktük. Şu anda motorun alttan görünüşü. Karterimizin montajını yaptık. Evet. Şimdi silindir kapağımız. Egzoz subapları değişti, yenileri. Emme subapları yenileri. Kapak planyaya girdi. Yüzey taşlama yapıldı. Volvo S80 D5 F1 motor. Silindir kapağın yapılmışı. Şimdi arkadaşlar bu silindir kapağı şuradan kırılmış. Swap tuşu. Burayı kırmış. Bura kaynak oldu. Swap lifterin olduğu yerler. Üçüncü gözü buradan kırıyor. Swap tuşunu. Burayı zedeliyor. Burayı da kırıyor arkadaşlar. Kaynak oldu. Swaplar değişti. Yeni 20 tane swap lifterlerimiz. Yine marka. Swap tuşlarımız burada çalışan lifterlerin üzerinde şurada. Bunları parçalamış. 20 tane. Motor blok yüzeyimiz ölçümleri yapıldı, temizliği yapıldı. Montaja hazır. Kol yataklarımız değişti pistonun. Yeni bir silindir kapak contamız. Yeni bir enjektörlerin contası. Emme manifold contamız. Egzoz manifold contamız. Antalya Akdeniz Sanayi Sitesi Epçin Volvo özel servisinde motorun üzerinde revizyon aşaması. Aracımız Almanya'dan gelme. Manöver. Lifterler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19. Swap tuşlarımız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Contamız tamam.
Triger kayışımız. Tamam. Motoru çalıştırmaya hazır. Çalıştır. Maşallah saat gibi. Gaz ver. 10 numara 5. Stop et. Şimdi arkadaşlar biz bu araca ne yaptık? Yatakları değiştirdik. Kol yataklarını. Subaplar değişti. Subap lifterleri değişti. Subap tuşları, itecekler değişti. Contalar değişti. Kızdırma bujileri değişti. Aracımız şu anda hazır. Almanya'ya gidecek.